Merhaba sevgili 5. sınıf öğrencilerim. Ben okul psikolojik danışmanınız ve rehber öğretmeniniz Esra Kaynak. Sizlere okul rehberlik servisini tanıtmak ve rehberlik servisine ne için gelebileceğinizi anlatmak için bu videoyu hazırladım. Okul rehberlik servisinde okul psikolojik danışmanı ve rehber öğretmeni yer alır. Peki rehber öğretmenle ne için görüşmeye gelebilirsin? Verimli ders çalışma tekniklerini öğrenmek istediğinde, kendini daha iyi tanımak istediğinde, teknoloji bağımlılığı ile ilgili bilgi almak istediğinde, meslek ya da alan seçimi konusunda kararsız kaldığında, zaman yönetimini daha başarılı yapmak istediğinde, öfkeni kontrol etmek istediğinde, arkadaşlık ilişkilerinde sorun yaşadığında, konuşup duygularını anlatacak birine ihtiyacın olduğunda, sınav kaygısıyla bağlantılı stres yaşadığında, derslerde gerekli disiplini ve motivasyonu sağlamak istediğinde ve tüm bunlar dışında resim yapmak için, oyun oynamak için, hikaye anlatmak için, sohbet etmek için, yani kısacası canın her istediğinde rehberlik servisine gelebilirsin. Seni can kulağıyla dinleyip sana yardımcı olmak için hep orada olacağım. Bana şu anda telefonla da istediğin her zaman ulaşabilirsin. Okullar yüz yüze eğitime açıldığında birebir tanışmak için sabırsızlanıyor ve o günü heyecanla bekliyorum.